Artık kıpırdayabilir miyim Bayan Blossom? Canım yandı da artık.
En başından söyledim Bubbles. İstediğin kadar kıpırda. Ben seni çizmiyorum. Sandalyeyi çiziyorum. Ve bitti.
Muhteşem.
Şunu söyleyebilirim ki bu benim hayatım boyunca gördüğüm en güzel sandalye tablosu olmuş.
Eğer bu tabloya bir puan vermem gerekseydi muhtemelen en yüksek puanı verirdim. Mesela on puan.
Onu ihtişamlı malikaneme koymak istiyorum.
Onu süper ihtişamlı sarayıma koymak istiyorum.
Bakalım bu tabloya kim ne kadar verecek? Müzayedeyi iki pensle başlatıyorum.
Keşke ressam olsaydım.
Tablon kesinlikle olağanüstü olmuş.
Teşekkür ederim Bubbles. Ressam olmak gerçekten harika bir şeymiş.
O sandalyeden hiç hoşlanmadım. İnsanları kışkırtıyor.
Bence de. Biri o sandalyenin üzerine süeter çizmeli.
Süeter mi? O sadece bir sandalye.
Böyle bir sandalyenin medeni bir toplumda kesinlikle yeri olamaz, tamam mı?
Bundan sonra bir daha asla sandalyeye oturmayacağım.
Öfkeli bir kalabalık oluşturup hemen kıralım o sandalyeyi.
Woohoo! Millet lütfen. Bu sadece bir tablo. Dünyanın sonu değil ki.
Onu duydunuz. Dünyanın sonu gelmiş.
Rönesans robotunu gönderin. Robot satışı işine girmeliydim.
Hayır! Resim kulübünün bana pek uygun olduğunu sanmıyorum.
Senin daha macera dolu, daha heyecan dolu bir kulübe ihtiyacın var. Karşınızda geleceğin astronotları kulübü.
Astronot mu dedin? Astronot. Astronot. Houston, astronot Blossom iniş yaptı, tamam.
Yaşasın! Tebrikler astronot Blossom. Sen başka bir gezegene ayak basan ilk insan oldun. Hamam.
Aa, sanırım tamam demen gerekiyordu. Tamam.
Tamam mı? Hamam.
Hayır, hamam değil. Tamam. Tamam.
İyi peki. Anlaşıldı. Tamam. Hamam.
Tamam, gezegeni keşfe çıkalım. Hazır mısın R iki B iki?
Naber? Naber? Naber?
Aa, vay canına! Bu gezegenin yüzeyinde bulunan taş örnekleri olağanüstü.
Bence de. Sana fırlattığımda boşluğa bile düşmüyor. Teste devam edeceğim.
R iki B iki, senin şu anda...
Gezegenimize ayak basmaya cüret eden de kim?
Merhaba, benim Astronot Blossom, dünyanın temsilcisi.
Sessiz ol. Uzun ışık yılları boyunca siz dünyaları takip ettik. Senden tek bir şey öğrenmek istiyorum. Söylesene, saçın nasıl bu kadar parlak?
<laughs>
Şey, eğer saçına bir puan vermem gerekseydi muhtemelen on puan verirdim. O halde galaksiler arası dostluğumuzun şerefine, hatta gelecektekilerin de şerefine. Barış sodasından içelim.
Barış sodası.
Harika. Ay, au, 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 au. Ve bu